Merhabalar arkadaşlar, ben diş hekimi Ali Gec. Bugün sizlerle yani neredeyse en fazla soru aldığım konu üzerine konuşacağız. Asistan diş hekimi maaşları ne kadar? Şimdi asistan e, diş hekimi biliyorsunuz e, D U S A girip uzmanlığı kazanıp işte belli üniversitelere yerleşiyorsunuz. Üniversiteden üniversiteye küçük farklılıklar görülebiliyor ancak kendi e, uzmanlık yapan arkadaşlarımdan, farklı üniversitelerde, farklı bölümlerde e, görev yapan arkadaşlarımdan edindiğim bilgi doğrultusunda ortalama maaş altı bin lira civarında. Yani altı bin lira civarı bir maaşınız oluyor siz bu uzmanlığı yapıp bu eğitimi alırken. Ancak yani ek kazanç yöntemleri de var. Yani normalde tabii ki başka bir yerde çalışma durumu yasak. Ama özel kliniklerde, ya örnek veriyorum, çene cerrahisinde asistanlık yapıyorsunuz. İkinci, üçüncü yılınız. Özel bir klinikle anlaşıyorsunuz. İşte implantlarını mesela yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz, implant başına belli bir komisyon alıyorsunuz. Veya yirmi yaş ameliyatları için anlaşıyorsunuz. Yaptığınız yirmi yaş diş ameliyatları oranında işte komisyonunu alıyorsunuz. Yani bazen maaşınız kadar, bazen maaşınızdan daha fazlası kadar kazanabiliyorsunuz. Ama şöyle bir durum var, yani uzmanlık zaten zor bir süreç. Yani bir eğitim süreci. Her ne kadar öğrencilikten çıkıp biraz daha iş hayatı da olsa sonuçta eğitim devam ediyor ve belli işte sunumlar, belli programlar, hani üniversiteden üniversiteye değişiyor tabii ki bu ama yapılıyor ve bunu yapıp aynı zamanda hani dışarıda da iş yapıp para kazanma olayını yaparsanız yani bu çok yorucu ve zorlu bir süreç oluyor. Ama yapılmıyor mu? Yapılıyor. Bu konu hakkında merak ettiğiniz başka sorular varsa veya farklı bir konuda merak ettiğiniz bir şey varsa bu videonun altına yorum olarak paylaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince sorulara cevap vermeye çalışıyoruz veya videolar çekip paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.